Fundemce Psikoloji'den herkese merhabalar. Bugünkü konumuz erkekler neden aldatır? Aslında yani e, kadınlar da aldatıyor, doğru. E, ama daha kulağa aşina olan ve daha çok aratılan şeyler de e, erkek aldatır teması değil mi? E, bunun yerleşmesinin nedeni de e, toplumumuzun ataerkil bir toplum olması. Çünkü e, kadınlar aldattığında çok kötü sözler ya da yargılayıcı kelimeler çıkarken erkek aldattığında çevresindeki kişilerden şunları duyuyorsunuzdur. Bu sözler pek yabancı gelmeyecek muhtemelen size. Ya erkektir ne olacak elinin kiri, yani erkektir yapar gibi durumlar maalesef ki hala günümüzde kullanılan cümleler. Aldatma, fiziksel veya duygusal paylaşımı kendi partneri dışında bir başkasıyla yaptığında olan şeydir. Yani illaki fiziksel olacak diye bir durum yok değil mi? Alt tarafı yazışıyordum, ne olacak, sadece flört ediyordum gibi savunmalar kişinin partnerini aldatmadığı anlamına gelmiyor. Erkeklerin aldatması çoğunlukla evlilik döneminde oluyor. Yapılan bir araştırmada evli erkeklerin yüzde yirmi ikisi, evli kadınların da yüzde on dördü eşlerini en az bir kere aldatıyorlar. Tabi burada birçok kişinin belki yanlı cevap verdiği de düşünülebilir. Doğruyu yansıtmadığı da, yani bu sayılar üstü gibi de düşünülebilir bence. Genelde de şu gibi açıklamalar yapılmış aldatılmanın temelinde. Hamilelik döneminde eşinin kendisine gerekli ilgiyi ya da gerekli cinsel yakınlığı vermeyişi ya da ilişkinin monotonlaşması, sıradanlaşması ya da e, ilişkide sorumluluk almak istememek. Bir diğer neden de özgür yaşam tercih edilmesi. E, temelde bunlar yatıyor olabilir. E, ama e, tabii bir diğer etken de bence ki çok önemli. Erkek çocuklarını yetiştirirken aileler şöyle sözler de kullanabiliyorlar. Aslan oğlum, işte sana kız mı yok, e, işte e, istediği her şeyi yapar, çapkın e, oğlum benim gibi e, terimleri çok fazla aileler yetiştirirken kullanabiliyorlar. Ve bu övgüleri, bu işte abartılı cümleleri daha henüz o erkek çocuklarına sorumluluk dahi vermeden kullanabiliyor ebeveynleri. Böyle olunca da evlilik sorumluluk isteyen ve belli tabii ki özveride bulunmayı da gerektiren bir olguyken evliliğe giren, daha hazır olduğunu bile fark etmeden evliliğe adım atan erkeklerde bu sefer çok büyük bir bocalama olabiliyor. Tabii böyle olunca da daha hani e, ne yapmalıyım, nasıl bir sorumluluk almalıyım vesaire bunları düşünmek yerine işte kendini daha üstün ve aldatmayı da haklı görmek. Yani çünkü ben sıkıldım, çünkü özgürlüğüm sınırlandırıldı ya da işte sıradanlaştı, monotonlaştı ilişki deyip bunu hak gören birçok aslında partner var. Tabii bu etkenler dışında beğenilmek, değer görmek, onaylanmak, güven isteği, eğer hani evliliklerinde kişiler bu unsurları bulamıyorlarsa bunu bu sefer başka birisinde aramaya başlıyorlar. Yani bazen şunu da duyarız insanlardan. Hani aldattığı kişi de e, hani bir şey olsa, hani benim yanımda ne ki, ama o aslında e, ilişki içerisinde konuşulduğunda işte kendisini yetersiz hissettiren bir eş ya da daha üstün gördüğü bir kişi aslında onu daha e, yeterli hissettirecek ya da onu daha değerli hissettirecek birilerini tercih edebiliyor aldatma için kişiler. Ve tabii bir diğer etken de, ki bu önemli bir etken, diyelim ki kişinin annesi ya da babası e, annesini ya da babasını aldatıyorsa e, bunu görerek, yani çok normalize ettiği için küçüklükten itibaren e, kendisi de bu örüntüyü devam ettirebiliyor ilişkisinde. Bu arada illaki temelinde bir şey olmasına gerek yok. Hiçbir neden yokken de aldatma gerçekleşebilir. Çünkü aldatma bir bağlanma problemidir. Yani bu kişiyle ilgili bir mesele de olabilir. Peki gelelim her aldatma ilişkiyi bitirir mi sorusuna. Yapılan bir diğer araştırmada çiftlerin yüzde altmışı sadakatsizliklerine rağmen ilişkiye devam ediyorlarmış. Oysa bakıldığında aldatan erkeklerin yüzde elli altısının, aldatan kadınların da yüzde otuz dördünün mutlu bir evliliği varmış. Yani burada aslında bir heyecan, yasak ilişki, işte orada dürtüyü kontrol edememek gibi etmenler de e, giriyor olabilir buraya diye e, düşünülüyor araştırma sonucunda da. Peki e, aldatılan kişi burada neler yaşıyor? İlk aşamada bir şok, yani bir şaşkınlık belirtisiyle birlikte sonrasında aldatan kişiye dair ciddi bir öfke ve öfkenin temelinde de yoğun bir üzüntü ortaya çıkıyor. Tabii sonrasında değersizlik ya da yetersizlik gibi sorgulamalar da kendisine dair bireyin olabiliyor. Çünkü hani ben yeterince güzel mi değildim ya da ben yeterince akıllı mı değildim ki gitti bir başkasına, ama ben her şeyini sağlamaya çalışıyordum, ben de neyi beğenmedi gibi kişi bunları kendisine döndürmeye başlayabiliyor.
Umarım ki kimsenin başına böyle bir durum gelmez. Ancak böyle bir durumla karşılaşılırsa ne yapılmalı kısmında gelin biraz konuşalım. Karşı tarafı suçlamak ya da hesap sormak doğru düzgün bir bilgi almanızı sağlamayacaktır. Çünkü karşı taraf otomatik olarak kendisini savunmaya geçecektir. Hatta öyle bir savunma yapar ki karşı taraf bazen siz acaba ben mi suçluyum diye kendinize sormaya bile başlayabilirsiniz. Ondan burada sakin bir ses tonuyla olayın ne olduğunu konuşmak ve sakin olarak iletişim kurmak çok ama çok önemli. Ve bir diğer önemli tavsiyem de intikam almak için gidip bir başkasıyla aldatmaya kalkmayın. Çünkü bu sonrasında uzun vadede size bu sefer değersizlik duygusu yaratacaktır. Bu durumu bütüncül olarak anlamaya çalıştıktan sonra da ilişkiyi bitirip bitirmeme kararını net olarak vermeye çalışın. Bu tarz irdelemeleri yaptıktan sonra da verdiğiniz karar neyse ona lütfen sadık kalmaya çalışın. Bu zemini oluşturduktan sonra vereceğiniz her karar kendi içinde doğru olacaktır. Ancak biraz önce de söylediğim gibi ne olursa olsun bunu bir hırs yapmak, işte öc almak için ben de harekete geçmeliyim deyip kendinize zarar verecek bir adım atmayın. Evet, gördüğünüz gibi bu videoda erkekler neden aldatır gibi bir başlıkla karşınızdaydım. Ancak aldatmak sadece bir cinse özgü bir şey değil. Bu tamamen kişinin temelinde çok farklı olgular olabiliyor ya da tamamen kişinin bağlanma örüntüsüyle ilgili bir durumda olabiliyor. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalıma abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Aşağıya yorum kısmına da her hafta çekeceğim video konuları için tavsiyeleriniz olursa bırakabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.